Edinilen bilgiye göre Kastamonu İl Sağlık Müdürlüğü'ne ait Selim C İdaresi'ndeki otuz yedi B F iki yüz kırk iki plakalı ambulans gizli buzlanma sebebiyle duramayarak kavşakta kırmızı ışık sebebiyle bekleyen B E yönetimindeki otuz yedi A sıfır iki yüz otuz iki plakalı otomobil, B V idaresindeki elli beş A P V iki yüz yedi plakalı otomobil, Ş K yönetimindeki otuz yedi S K dört yüz on dört plakalı otomobili, Ö H idaresindeki sıfır altı D Y P dokuz yüz bir plakalı otomobili, B D yönetimindeki otuz yedi H C sekiz yüz elli bir plakalı otomobili ve H Y idaresindeki otuz yedi A C K dokuz yüz seksen beş plakalı minibüse çarptı.
Zaten
Kazada sürücülerden B D yaralandı. Yaralanan sürücü olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazanın ardından trafik ekipleri olay yerinde incelemelerde bulundu. Kaza sebebiyle trafik akışı tek şeritten sağlandı. Karayolları ekiplerinin temizlik çalışması ve araçların bulundukları yerden kaldırılmasının ardından trafik normal akışına döndü.
Çekici sınıftan yolluyor ama. İşte bu burada mı durdu? Ben çektim.